Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, dün akşam itibariyle Zilhicce ayına girmiş bulunmaktayız biliyorsunuz. Rabbimiz Fecr suresinde on geceye yemin olsun ki diye üzerine yemin etmiş olduğu on geceden bahsediyoruz. Bir rivayete göre Zilhicce ayının ilk on gecesi Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bahsetmiş olduğu bu ayet ile doğrudan orantılıdır. Yani kesinlikle Zilhicce ayının on gecesidir arkadaşlar. Onun için bu ay haram ayların sonuncusu, senenin son ayı, hac ayı, kurban ayı, amel defterlerinin kapandığı aydır. Bakın amel defterleri de bu ay itibariyle kapanıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Rabbim bu mübarek ayda Arafat'ta affettiklerinden, Mina'da kurbanını kabul ettiklerinden, amel defterini hayırla kapatanlardan, sevdikleriyle beraber haşrettiklerinden eylesin bizleri, sizleri, hepimizi inşallah. Rabbim hakkınızda hayırlı olan dünyevi ve uhrevi ne muradınız varsa ihsan eylesin. Rabbim dünyevi ve uhrevi dert ve kederlerinize çare olacak duaları gönlünüze ve dilinize düşürüversin inşallah. Rabbim bu mübarek ayın feyzinden, rahmetinden, bereketinden istifade etmenizi nasip eylesin. Bu güzel dualar içinde bir amin yazın mutlaka yorum kısmına. Hatta birkaç amin yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne kadar çok amin yorumu fazla olursa yorum sayısı o kadar çok önemli. Videolarımız daha fazla kardeşimize de ulaşır şu mübarek ayda. Şimdi Zilhicce ayının ilk on günü yapılacak olan bazı şeyler var. Birisi çok çok dikkatimi çekti ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Zilhicce ayını araştırırken karşıma çıktı arkadaşlar. Ve çok çok enteresan buldum. Şimdi ondan bahsedeceğiz birazcık. İslam dini Müslümanları iyi insan olmaya ve iyilik yapmaya teşvik etmektedir. Özellikle belli zamanlarda iyiliğin, salih amelin artırılmasını istemektedir. Bu zaman dilimlerinden biri de Zilhicce ayının ilk on günüdür. Bu günlere iyilik günleri diyebiliriz. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında Zilhicce'nin on gününde yapılan salih ameller kadar daha sevimli ve kıymetli bir amel yoktur buyurmuştur. Sahabiler, Ya Resulallah, Allah yolunda cihat da mı bu kadar kıymetli olamaz dediler.
Resulullah Efendimiz cevaben sahabe efendilerimize şöyle buyurdu. Cihat da bu kadar değerli değildir. Ancak malı ile canı ile yola çıkıp da Allah yolunda şehit olup geri dönmeyen kimse hariç. O daha üstündür buyurmuştur. Kaynak Buhari, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace. Dört adet büyük kaynak kitabında geçmektedir. Buhari Hazretleri, Ebu Davud Hazretleri, Tirmizi Hazretleri ve İbn Mace Hazretlerinin eserlerinde yer almıştır arkadaşlar ve hiçbir şüphe yoktur bu hadiste. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında Zilhicce'nin ilk on gününden ve o günlerde yapılan amellerden daha değerlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi çok yapın. Tahmidi yani hamdı, tehlili yani kelimeyi tevhid la ilahe illallah demektir. Ve tekbiri çok söyleyin. Tekbir de Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber demektir. Efendimiz bunları çok söyleyin, çokça okuyun buyurmuştur arkadaşlar. İnşallah bu dört önemli kelimeyi yani tesbihi, tahmidi, tehlili ve tekbiri bir videomuzda toplu bir şekilde sizlere sunacağım seslendirip de. Tesbih nedir? Subhanallah, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah. Tesbihlerin en kapsamlısı, en güzeli budur arkadaşlar. Tahmid, elhamdülillah, tehlil, la ilahe illallah, tekbir de Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnşallah bunları arkadaşlar seslendireceğim. Yarın ya da öbür gün seslendirmiş olurum, yetiştirebilirsem inşallah. Ve sizler de seslendirilmiş halini dinlersiniz arkadaşlar. Bu hadisin kaynağı da Ahmet bin Hanbel Hazretleri Müsned Abdullah bin Humeyd radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Her iyilik ve ibadet nevinden her taat salih ameldir. Yani her ibadet salih ameldir. Gerek insanlara faydalı olan her bir iş, gerekse namaz, oruç, Allah'ı zikir, Kur'an kıraatı bu kapsamdadır. Yani sadece ibadetler değil de insanlara faydalı olma yolunda çalışmak da salih ameldir. Zilhicce ayında çok daha kıymetli bir hale gelmiş olur arkadaşlar. Mesela insanların işlerini görmek, onlara hizmet etmek, ihtiyacı olanların ihtiyacını gidermek, hasta olanları ziyaret etmek bugünlerde çok ama çok sevaptır, çok faziletlidir arkadaşlar. İnşallah bunlara dikkat edelim. Zilhicce'nin ilk dokuz gününde oruç tutmak sünnettir. Özellikle de Arefe günü oruç tutulması eftaldir. Yani Arefe'den kastımız şu, İlk on günü Kur'an-ı Kerim'de geçen on gün ya hani, bu on günün son günü de Arefe günü oluyor arkadaşlar. Yani Kurban Bayramı'nın hemen öncesi oluyor. Oruç tutmak çok eftaldir. Zilhicce'nin onuncu günü ise oruç tutulmaz. Çünkü kurban kesme günüdür. dokuzuncu gün oruçlar bitiyor arkadaşlar. Ve o gece yine çok ama çok önemli bir gece. O, gö- o geceye özel videomuz gelecek sizler için, çok çok önemli. Hudeybe bin Halid Peygamber Efendimizin hanımlarından birisinden şöyle rivayet etmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'den dokuz gün, Aşure günü her aydan üç gün, ayın ilk pazartesi ve perşembesinde oruç tutardı buyurmuştur. Kaynak Ebu Davud, Nesai. İki farklı kaynak var. Sağlam yani. Hac ibadeti Zilhicce ayının içerisinde yer almakta biliyorsunuz zaten. Zilhicce'nin dokuzuncu günü Arefe günü, onuncu günü de Kurban Bayramı günüdür. Şu an hacılar Kabe'de bütün vazifelerini ikmal etmekte, tamamlamakla meşguller. Rabbim bütün hacılarımızın da haccını mebrur eylesin, kabul eylesin inşallah. Bu günler hac öncesi hazırlık günleridir. Hacıların Arafat'ta toplanma ve hac günleridir. Kurban kesme bayramın birinci günü başlamaktadır. Mümine düşen bu on güne kavuştuğunda feyiz ve berekete ermek için bu günlerde ibadetleri, zikirleri ve salih amelleri arttırma gayretidir. Şimdi geldik en önemli kısmına size bahsetmiş olduğum. Abdullah bin Ömer ve Ebu Hureyre radıyallahu anh Zilhicce'nin on gününde çarşı pazara çıkıp yüksek sesle tekbir alırlar. Onları görenler de aynı şekilde tekbirlerle eşlik ederlerdi. Kaynak Buhari. Evet, şimdi arkadaşlar burası çok ama çok önemli. Neden önemli? Çünkü hepimiz malum çarşıya pazara gidiyoruz, alışverişe gidiyoruz. Çarşıya gittiğimizde şimdi tabii eski dönemde çok rahat bir şekilde e, sesli bir şekilde tekbir getirmek tabii ki de daha kolaydı. Şimdi fitne zamanı, yani insanların artık böyle batılılaşma süreci, e, sokağa sakallı insanların zor çıktığı bir dönem, çarşaflı kadınların zor çıktığı bir dönem. Hala hala sakallılara, çarşaflara laf edenler var. Özgürlüğü bir türlü hazmedemiyorlar. Sadece özgürlük bir takım insanlar için var. Diğer kendi görüşlerinin dışındaki herkes için özgürlük kısıtlamasında bulunuyorlar. Şimdi sokağa çıksak, tekbir getirsek sesli bir şekilde herkes bize deli diye bakar. Hatta şikayet bile ediliriz. E, polisler bizi alır, sorguya çekerler. Niçin bunu yaptınız? E, bunlar oluyor yani. Ama biz de ne yapabiliriz? Mesela çarşıya gittiğimizde içimizden kendi duyacağımız kadar sesle Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kabe'de daha böyle güçlü bir şekilde okunuyor bu. Yani şu şekilde: Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye Kabe'de böyle sesli sesli okunuyor. Ve kimse de yadırgamıyor tabii ki. Çünkü orası Kabe. Bütün Mekke e, şeriat üzerinde bir hayat yaşıyor gerçekten. Tabii Mekke'nin dışındaki yerler bozuk arkadaşlar, onları söyleyelim. Ama Mekke'de başı açık bir tane bayan bile görmedim, öyle söyleyeyim size. E, ve namaz saatlerinde bütün dükkanlar kapanıyor ve bütün dükkanlar kapandığı an hemen e, kimileri Kabe'ye yetişemese bile, yani Kabe'ye zaten yaklaşmak çok zor. Zaten dışarılar dolu insan, hemen dükkanın önüne seccade serip namaza duruyor. Çünkü Kabe'nin civarı, e, etrafı esnaf, oralar çok yoğun zaten. O arka sokaklar hep esnaf arkadaşlar. Ta oralara kadar Kabe'nin cemaati uzanıyor yani. İnsanlar da dükkanın hemen kapısına seccadeyi serip namaza durabiliyorlar. Çünkü ileriye gidecek yer yok. Her, her taraf insan. Şimdi orada tekbir herkes getiriyor. Kabe'deki tekbirler getirilirken sokaktaki insanlar da eşlik ediyor ona. Orada çok güzel. Bizler de burada ne yapabiliriz? Bol bol çarşıda, pazarda gezerken, alışveriş yaparken kendi sesimizi kendimizin işiteceği kadar bir ses tonuyla Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyebiliriz. Ee, Kurban Bayramı'na kadar bunu çok yapın. Ne zaman dışarıya çıksanız aklınıza bu gelsin arkadaşlar. Ne zaman sokağa çıksanız aklınıza bu gelsin. Bu çok ama çok sevap bir şey. Yani öyle sevap ki bunu yapmak da herkese nasip olmaz öyle. İnşallah bunu sizler ilk kez duymuş olun ve ilk kez yapanlar da siz olun. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim. Kurban Bayramı'nda tekbir iki çeşittir. Birincisi Zilhicce'nin birinci günü başlar. Bayram günlerine kadar devam eder. Bu tekbir yolda giderken az önce dediğim gibi çarşıda, pazarda insanlar birbiriyle karşılaştığında getirirler. Yani selam verdiğiniz birine e, elleriniz musafaha halindeyken tekbir getirin. Birbirinize bakarak, yüzünüze bakarak tekbir getirin. Eskiden böyle yaparmış insanlar ve bu yeryüzüne bereketin inmesi, belaların kalkmasına da e, delalettir. Yani sebeptir, vesiledir. İkincisi Kurban Bayramı'nda Arefe gününden bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakitte farz namazların ardında getirilen teşrik tekbirleridir. Kurban Bayramı'nda Arefe günü başlıyor arkadaşlar. Yani Zilhicce'nin onuncu günü başlıyor ve bayramın dördüncü gününe kadar, dördüncü günü ikindi namazına kadar tekbir getiriliyor. Yani az önce dediğim tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bu camilerde imam selam verdiği zaman farz namazını kıldırıp selam verince hemen müezzin başlıyor tekbir getirmeye ve bütün cemaat tekbir getiriyor. Çok ama çok güzel bir şey. Camide hep birlikte güzel bir ahenk halinde bu tekbirler getiriliyor. Sizler de hanım kardeşlerimiz de sokağa çıktığında inşallah bu tekbirleri kendisinin duyacağı bir ses tonuyla getirsin, bol bol söylesin. O kadar büyük sevap ki yani bu sevaplar e, yazmakla bitmez, e, tartıyla tartılmaz derecede ne kadar söylesek de azdır, ifade edemeyiz arkadaşlar. Rabbim şimdiden Kurban Bayramımızı mübarek kılsın diyelim. Kurban Bayramı'na hepimizi ulaştırsın. Rabbim şu güzel Zilhicce ayının on gününü hakkımızda hayırlı kılsın ve on gününde yapacağımız bütün tekbirleri, tesbihleri, tahmidleri ve teşrik tekbirlerini kabul buyursun inşallah. Rabbim cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Kabir azaplarını sona erdirsin. Rabbim bütün herkesin günahlarını affetsin. Mümin ve müminatın, yani erkek ve kadın Müslümanların bütün günahlarını affetsin. Rabbim hepimizin işlerini kolay eylesin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr diyerek Rabbimizden kolaylıklar dilemeyi ve işlerimizin kolay kılınmasını isteyerek işlerimizin hepimiz için kolay kılmasını Rabbimizden niyaz edelim ve Rabbimiz bizlere bunu lütfetsin, nasip eylesin inşallah. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videomuzun yorum kısmına bir amin yazarsanız, hatta birkaç amin yazarsanız çok sevinirim bu dualarımız için. Rabbim kabul buyursun ve kanalımıza da henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olun ve bildirim zilini açın ki yüklemiş olduğumuz videolardan bildirim ulaşsın. Yoksa bildirim gitmiyor arkadaşlar. Bunu daha önce birçok kardeşimiz bu sıkıntıyı yaşadı ve bize hep yazdılar. Abone olduktan sonra bildirim zili çıkıyor karşınıza. Bildirim zili, zili çıktığı zaman orada tümünü işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Ve böylelikle yüklemiş olduğum her videodan size bildirim ulaşacak. Bunu unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.